Merhaba arkadaşlar, bir duyuru videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün ne duyurusu yapacağım? Pivot Umut ile Emir maceraları duyurusunu yapacağım. İlk video çok kötüydü. Beğenilmeleri çok azdı. O yüzden bence ben de ikinci partını çekeceğim. Bayağı bir uzun oldu. Çekmeyi unuttuğum için bayağı bir uzun oldu. Hem de öncekinde çekerken kısa olduğu için yeniden başa dönmüş. Ben iki kere çekmiş olmuşum yarısını. O yüzden böyle bir duyuru yapmak istedim. Şu an dükkana gideceğim. Hava karardı ama sizi kırmamak için Umut ile Emir'in maceraları 2 geliyor. Birkaç dakika sonra. Dükkana gideceğim, çekeceğim. Hazırladım bayağı bir şey. Bir de uzun bir video yapacağım. O şey uzun olduğu için. Bazılarınız anlamayabilir o kısımlarda ne olduğunu, neyin olup bittiğini. Ben bir duyuru yapacağım. Kırmızı olan benim Emir, sarı olan Umut, Berkay mavi, yeşil olan, tabii zayıf olan yeşil. Arda ise ne diyeyim şimdi, turkuaz renginin mavi hali. İşte anlarsınız. Grimsi turkuaz. Öyle pivotta renkli şeyler yaptım. İlk başta siyah, sonradan kılık değiştiriyoruz kötüler bizi öldürmesin diye. O yüzden birbirimizi boyuyoruz. O kılık değiştirme anlamında biraz komik oldu o kısım. Neyse, ilk videoya izleyin. Gerçi ikinci parti ilk videodaki gösterdiğim şeylerden başlatacağım. Videoyu beğenmeyi, duyuru videosunu dislike atmamayı unutmayın. Bye bye.